Haberin merkezinden, atv Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 26 Mart 2024 Salı. Cumhurbaşkanı Erdoğan mitinglerine Aksaray ve Yozgat'la devam etti bugün. İlk durağı Aksaray'da enflasyonla mücadele için önemli mesajlar verdi. Yılın ikinci yarısında enflasyonun düşmesiyle elimiz biraz daha rahatlayacak diye konuştu. Türkiye'nin güç ve potansiyelinden duyulan rahatsızlık için uyardı. Bu oyunu hep beraber bozacağız dedi. Cumhurbaşkanı Yozgat'ta 50 bin kişi dinledi.
Erdoğan, Erdoğan, ecdadın yolundadır. Milletinin gür sesi, mazlumun umududur.
Yılın ikinci yarısından itibaren enflasyonun düşmeye başlamasıyla elimiz biraz daha rahatlayacak.
Yılın ikinci yarısını işaret etti. Enflasyonla mücadele mesajlarını Aksaray'dan verdi.
Ülkemizde de can yakan enflasyonun yol açtığı hayat pahalılığıyla boğuşuyoruz. Önce enflasyonu kontrol altına almamız gerekiyor. Allah'ın izniyle bunu başaracak programa ve kararlılığa sahibiz. Hep birlikte biraz daha sabredeceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir de uyarısı vardı.
Ülkemizin gücünden ve potansiyelinden rahatsız olan çevreler muhalefeti de kullanarak milletimizi karamsarlık bataklığına sürüklemek istiyor. Gelip geçici sıkıntıları asırlık hedeflerin önüne koyarak milletimizle aramızı açabileceklerini sanıyorlar. Bu oyunu hep beraber bozacağız.
Erdoğan başarmamız gereken çok mücadele var diyerek devam etti sözlerine.
Kararlı mıyız? Bir yanımızda Rusya-Ukrayna savaşı alevlenerek sürüyor. Diğer yanımızda Gazze halkının yaşadığı vahşet giderek derinleşiyor. Bir takım muhterislerin keyfi öyle istiyor diye şimdi pes edemeyiz. Mücadele bayrağını daha yukarıya taşıma vaktidir. Devletimizi daha da güçlendireceğiz. Çünkü biz Türkiye'yiz.
Mesajlarını 31 Mart için çağrıyla bitirdi.
Pazar günü hem sandığa gidip oyumuzu kullanacağız, hem de sandığa sıkı sıkıya sahip çıkacağız. Sonradan aramıza karışmak isteyenler vardı ya, onlara gerekli dersi sandıklarda vereceksiniz değil mi?
Erdoğan'ın bir sonraki durağı Yozgat oldu.
Devletimizin toprakları üzerinde operasyon yapılmasına, vatanımızın bölünmesine müsaade etmedi. Bugün 70 sente muhtaç olan değil, 1 trilyon dolardan fazla milli geliri olan Türkiye var.
Ekonomiyle başladığı mesajlarına muhalefeti eleştirerek devam etti.
Bay Kemal'in yerine bin bir umutla getirdikleri çırak genel başkan selefinden bile fason çıktı. Şaft kaydı.
Dingil kırıldı. Motor su kaynattı. Ama ne hikmetse çantalarla taşınan deste deste dolarlar, avrolar hakkında ağzını bıçak bile açmıyor. Demle kurdukları ve içini deştikçe farklı şeyler çıkan Matruşka ittifakını saymıyorum. Seçmenlerinin iradesini işporta malı gibi sürekli birilerine peşkeş çekiyorlar.
Emekli promosyonlarında yeni gelişme, Sosyal Güvenlik Kurumu ölüm aylığı alan 3 milyonu aşkın hak sahibine de başvurmaları halinde 5.000 lira promosyon ödeneceğini duyurdu. Emeklilere bir müjde de Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan'dan geldi.
Kamu bankalarının emeklilere ödediği promosyon miktarının 8 ila 12 bin liraya çıkarılmasından sonra bir promosyon müjdesi de ölüm aylığı alanlara geldi. Sosyal Güvenlik Kurumu üzerinden ölüm aylığı alan 3,3 milyon hak sahibine kamu bankaları 5 bin lira promosyon ödeyecek, tek şart başvuru yapmak.
Şimdi vatandaşlarımızın promosyonlarını güncellemeleri gerekiyor. Başvurular yapılabiliyor. Mutlaka takip etsinler.
Emeklilerimizin yaşam kalitesini artıracak birçok çalışmayı Emekliler Yılı kapsamında gerçekleştiriyoruz.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan da emeklilere özel bir indirim düzenlemesi yapıldığının haberini duyurdu.
PTT AVM'de, Tarım Kredi Kooperatif Marketlerinde, Türk Hava Yolları'nda, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nda, GSM operatörlerinde, sinema ve tiyatrolarda, PTT Kargo'da emeklilere özel indirimler ve kampanyalar başlatacağız.
Gelirini artırıcı ve giderini düşürücü indirimler yakın zamanda geleceğini bekliyoruz. Devlete bağlı olan bütün işletmelerde indirim bekliyoruz. Yakın zamanda bunlar peyderpey başlayacak.
Sadece kültür, sanat, iletişim, seyahat sektörlerinde değil, alışveriş ve gıdada da emeklilere özel indirim ve kampanyalar yapılacak.
Türkiye'nin önde gelen zincir marketlerinde ve giyim mağazalarında emeklilere çok özel indirimler sağlayacağız.
Buna katılmak isteyen büyük market zincirleri de varsa da bunlarla da toplu olarak bir anlaşma yapılacağını düşünüyorum.
Sarıyer Emirgan'da değeri yaklaşık 1,6 milyar lira olan 3 villanın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na ait olduğu ancak bunların mal beyanında gösterilmediği ortaya çıktı. Tartışmalara neden olan villalar İmamoğlu'na canlı yayında soruldu. Bakın ne dedi?
Gizlimiz saklımız yok. Yani bizim malımız, mülkümüz ayan beyan vardır.
Böyle dedi ama mal beyanında gizlediği 1,5 milyar liralık 3 villası gündeme bomba gibi düştü. Ekrem İmamoğlu köşeye sıkışınca villaların kendi inşaat şirketine ait olduğunu itiraf etti.
Oradaki mülkümüz vesairemiz de İmamoğlu İnşaat'ın üzerinedir.
Bodrum'da da turizm amaçlı kullanılacak diye alınıp konut yaptığı villa yüzünden sıkıntı yaşayan İmamoğlu, Emirgan'da yer alan villalar sebebiyle de sıkıntılı günler geçiriyor. Villaların mal beyanında nasıl gizlendiği ise merak konusu. CHP'nin diğer adayları da seçimin son düzlüğünde skandallara imza atıyor. Onlardan biri de şehrin en önemli sorununa çözümü sorulan Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkan adayı Ayşe Ünlüce.
Trafiği nasıl çözmeyi düşünüyorsunuz?
Bugün daha çok kadınlarla ilgili konularla ilgili konuşuruz. O yüzden biraz çalışmadığım yerden çıktım.
CHP'nin Bilecik adayı Melek Mızrak Subaşı ise hayali bir projeyle sosyal medyaya düştü. Subaşı, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin şirketi aracılığıyla İstanbul'a 200 kilometre uzaklıkta bulunan Bilecik'e 500 konut vaadinde bulundu. CHP'li Büyükçekmece Belediye Başkanı ve adayı Hasan Akgün de Türkiye ile ilgili skandal ifadelere imza attı.
250 bin sene sonra dahi Türkiye Avrupa medeniyetini ve demokrasisini yakalayamaz. Genetik olarak biz buna müsait değiliz.
Bahsettiğiniz söylem Türk milletini biraz aşağılamış olmuyor mu?
Aşağılıyor tabii.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel ise AK Parti belediyeciliğini eleştirmek isterken verdiği örnekle kendisi eleştirilerin hedefi oldu.
Bir tane alkol ruhsatı vermedim diyor. Hadi alın yanınıza bir tane misafirinizi. Yabancı iki tane turist gitsin de Kayseri'de bir balık restoranında bir bardak beyaz şarap istesin bakalım. Şehrin hiçbir yerinde alkol yok. Ondan sonra başarabiliriz. Neyi başarabilirsiniz? İzmir'i kendinize benzetmeyi başarabilirsiniz. Başaramazsınız.
Özel'e eski yol arkadaşı Muharrem İnce'den de sert tepki geldi. İnce sosyal medya hesabından Özgür Özel'e "Bana sorduğun 2018 seçim gecesinde sen neredeydin? HDP'nin barajı geçtiğini öğrenince sevinç naraları atıp havalara zıplayan sen değil miydin?" diye sordu.
Benim çırağım sayılabilecek Özgür Özel.
CHP'li Engin Altay'ın özel çırağım da açıklamasına da gönderme yaparak "Bunu sana çırağım diyen ustana sor. Sen bilmezsin o dönemler çıraktın, sistemin nasıl çöktüğünü o sana anlatsın" ifadelerini kullandı.
AK Parti'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Murat Kurum dün akşam canlı yayındaydı. Rakibi İmamoğlu'nun mal beyanında gizlediği 50 milyon dolarlık 3 villa soruldu ona da. Kurum, biz afet bölgelerinde milletimize hizmet ederken o kendine villa yapmakla meşgulmüş yorumunu yaptı.
Mal beyanında madem böyle bir malınız var, niye açıklamadınız? Bir insan mal varlığını niye saklar ya?
1,5 milyar liralık 3 villanın İmamoğlu'nun açıkladığı mal varlığında yer almadığı ortaya çıkmıştı. Murat Kurum rakibine neden eksik açıkladın diye sordu.
3 tane veya 4 tane, bilemiyorum kaç ev. 1,5 milyar liralık bir malı siz nasıl alıyorsunuz? Bunu İstanbullulara niye açıklamıyorsunuz? Neyi saklıyorsunuz?
Kurum, CNN Türk'te katıldığı programda Ekrem İmamoğlu'na tepki gösterdi.
Anlaşılan o ki biz 81 ile o afetlerde milletimize villa konforunda evler yaparken rakibimiz kendisine burada villa yapmakla meşgulmüş.
AK Parti'nin İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Hamza Dağ ise A Haber'deydi.
Ulaşım, trafik, altyapı, kentsel yenileme, koku ve körfezi temizlemesi.
Dağ projelerini saymakla bitiremedi.
Kruvaziyer gemilerinin yani Efes'e, Şirince'ye uğraması, oraları daha güzel bir hale getirmek ki Kültür Bakanlığımız çalışıyor. Şimdi bakanlıklarımıza entegre çalışacağız.
Ve AK Parti'nin Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Turgut Altınok, ona da 600 daire iddiası soruldu.
Adıma 600 daire varsa dedim, versin tapuyu ben istifa edeceğim. Yoksa Sayın Yavaş zerre onuru varsa iftira ve çamur atmaktan onun istifa etmesi gerekiyor.
Sayın Başkanım.
TV100'e telefonla katılan Altınok, mal varlığının baba ve annesinden miras kaldığını anlattı.
Şunu söyleyeyim. Mansur Yavaş belediye başkanı olduktan sonra mal varlığı çoğalmış. Londra'dan ev almış. Şu an Ankara'da oturduğu evin değeri en az 25 milyon. Ve bunu da belediye başkanı olduktan sonra almıştır Sayın Yavaş.
Seçime 5 gün kala yeniden Refah Partili Abdurrahman Akyüz'ün açıklamaları gündemde. Partilere seslendiği konuşmasında Erbakan Hoca olsa İstanbul'a Murat Kurum'u destekler demişti. Bugün aynı çağrıyı atv Haber mikrofonundan da yaptı.
Tekrar aynı çağrıyı yapıyorum. İstanbul adayımızı geri çekelim. Yok olmayalım. Bu yanlışa düşmeyelim.
Abdurrahman Akyüz, Yeniden Refah Partisi Merkez Karar Yürütme Kurulu üyesi. Parti yönetimine seslenip Erbakan hocam olsaydı Murat Kurum'u belediye başkanı yapmamızı beklerdi açıklamasını yapmıştı. Seçime günler kala o açıklamasını bir kez daha yineledi. Hem parti yönetimine hem de parti tabanına seslendi.
Üç büyük şehirde bizim aday çıkarmamamız gerekirdi. Özellikle de İstanbul'da ben bu yolun yanlış olduğunu ve bu yoldan dönülmesinin gerektiğini düşünüyorum. Biz bu yanlışı yapmayalım. Bunun mücadelesini veriyorum.
Murat Kurum'a destek çağrısı yapan Akyüz disipline sevk edildi. Ancak o pes etmemekte kararlı. Yanlıştan dönülmesi için sonuna kadar mücadele edeceğini anlattı. Disiplin kararınaysa haksızlık dedi.
İttifakla beraber seçime girip Ben de Erbakan Hoca'nın talebesiyim diyen Murat Kurum'un kazanması için bir yol izlerdi ki 3 tane belediye alacağız diye ittifak yapmayacağız diye bir yola girdik. Bu yanlış bir yol.
Akyüz, İstanbul için kaybedilecek zaman yok dedi. Gözler yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan'a çevrildi.
Biz kendimiz kazanan değil, Ekrem İmamoğlu'na kazandıran ve Cumhur İttifakı'na kaybettirmeye çalışan biz bir figüranlık yapıyoruz. Ekrem'in de figüranlığını yapmamak lazım. İstanbul'da adayımızı da geri çekmemiz lazım.
Sırada dünyadan önemli gelişmeleri derlediğimiz haber turu var.
Ateşkes İsrail'i bağlamadı. Çatışmaların şiddeti arttı. Gazze'liler yardım peşinde, yine ölümün pençesinde. Çocuklarsa ölümün eşiğinde. Kargo gemisi çarptı, Baltimore'daki 3 kilometrelik köprü böyle yıkıldı. Gecenin karanlığında anlamak zor ancak o sırada köprü üzerinde araçlar vardı. 0 derecenin altında yaklaşık 20 kişiyi arama kurtarma çalışması başlatıldı. PKK sempatizanları Belçika'da yine rahat durmadı. Önce Avrupa Parlamentosu'nda terör estirdiler, sonra da Türk mahallelerinde cami, dernek, ev ve arabaları hedef aldılar. Belçika Kanuni Sultan Süleyman Camii'ne saldırarak Müslümanlara kabusu yaşattılar. Kandahar'da canlı bomba bankayı hedef aldı. DAEŞ'lı terörist Ebu Muaviye Panşeri kendini böyle patlattı.
Rusya ve halkına karşı bu zulmün kimin eliyle yapıldığını biliyoruz. Siparişi verenin kim olduğuyla ilgileniyoruz.
Başlangıçta Ukrayna'yı suçlayan Putin terör saldırısını DAEŞ'ın yaptığını kabul etti. Gerçek azmettiricinin peşindeyiz mesajı verdi.
91 yaşındaki Muhammed Demir yüksek tansiyon şikayetiyle hastaneye kaldırıldı. Bir haftalık tedavisinin ardından göz muayenesi olduktan sonra taburcu edilecekti ama işlem için götürülürken korkunç bir şey oldu. İddiaya göre hasta bakıcıların dikkatsizliği yüzünden sedyeden düştü. Beyin kanaması geçiren talihsiz adam hayatını kaybetti.
Hastaneye gittiği zaman ben hastanede düşürdürecek de öldürecek diye kimin aklına gelir ki?
Aklına gelmeyen başına geldi. Hayat arkadaşını bir anlık dikkatsizlik yüzünden toprağa verdi.
Orada düşmesi benim gözümün önünden hiç gitmiyor. Öyle düşüp de hemen ağzından kan gelmesi hiç gitmiyor. Normal aslında o ölseydi bu kadar içime oturmazdım.
91 yaşındaki Muharrem Demir yüksek tansiyon şikayetiyle apar topar hastaneye kaldırıldı.
Tansiyonu çok yüksekti. Bir hafta yattı, iyileşti. Dedi ki doktor amcayı da bir şey göze götür de dedi. Ondan sonra taburcu ederim dedi.
Göz muayenesini de olduktan sonra taburcu edilecekti ama iddiaya göre hasta bakıcıların dikkatsizliği yüzünden sedyeden düştü.
Ağzından kan geldi, burnundan kan geldi. Yığıldı oraya. Boynum kırıldı acaba diye uğraştılar.
Yanında bir hasta bakıcı var mıydı?
Vardı. Bir bayan vardı, bir de iki de erkek. Ben ağlayayım, sızılayım, o bayan bir şey olmaz. Telefon edecek yer var mı? Ya adam ölüysen telefon edecek yer arıyorsun.
Taburcu olmayı beklerken sedyeden düşürülen yaşlı adam beyin kanaması geçirdi. Hemen yoğun bakıma alındı ama
Burada oturuyordum, bir bak kapı çalındı. Yeğeni geldi dedi, hadi gidelim dedi. Telefon geldi, dayım gitmiş dedi.
Yarım asrı beraber geçirdiği eşinin ölümünden sonra büyük üzüntü yaşayan Meliha Demir ona bunu yaşatanlarla ilgili hukuk savaşı başlattı.
Sedyede de arıza vardı, uğraşırken düşürttü. Tabii sedyede arıza vardı. Dikkat etmediler, sedye kötüydü.
Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı da olayla ilgili iki hasta bakıcı ve bir hemşire hakkında taksirle ölüme sebebiyet verme suçundan soruşturma başlattı.
Evet, iftara çok az bir zaman kaldı. Ana haberi burada noktalıyoruz ve sözü Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu'na bırakıyoruz. Yarın tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar.